Selam Kafamıza Göre'ciler. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Konya'dan herkese sevgiler, saygılar efendim.
Ee, ikimizde de bere falan var çünkü Konya çok soğuk gerçekten. iki üç derecelerde. Ee, biz aslında Kapadokya'ya gidiyoruz ama Konya'ya da uğramak istedik. Burada da gezilecek yerler vardı çünkü.
Evet, hemen arkamızda Mevlana Müzesi var. Orayı göreceğiz efendim. Yani vaktimiz kısıtlı olduğu için dedik Konya'nın simgelerinden olan bu Mevlana Türbesi'ni görelim. Bir de bu türbenin olduğu e, taraflarda, caddelerde böyle zaten karavanı da oraya koyduk. Bu arada biz karavanla seyahat ediyoruz. Karavanla Kapadokya'ya gidiyoruz. E, yol üstünde durduk. E, karavanımız şu arka caddede hemen. E, onu da bir ara gösteririz.
Evet.
Ve burada çok acayip tatlış bir kahve dükkanı gördük abi.
Tabii ki ne keşfedecektik? Kahve dükkanı.
Tabii ki kahve dükkanı. Şimdi o kahve dükkanını görün. Çok tatlış. Bakın arkamızda Cafe de Bazil abi. Şuna bakar mısınız ya? Çok tatlış değil mi ya? Tam bir köşe dükkan. Müthiş yani.
Ben kapısına aşık oldum. Tatlı bir yeşil. Böyle harika bir dekorasyonu var içerinin. Ee, kahveleri de çok güzel.
Evet.
Kadir'le tanışın.
Hoş geldiniz.
Kadir'le tanışın.
Buranın e, işletmecisi.
Merhabalar. Evet, merhabalar. İsmim Kadir.
Güzel kahvelerini biz denedik, içtik. Ben flat white içtim.
Ben tabii ki her zamanki gibi lattemi içtim. E, hatta dün gece de içtik.
Latte içti, evet.
E, içip karavanımıza geçtik. Bugün de e, burada içtik. Kahvaltımızı da burada yaptık. Çok güzel havuçlu kekleri, kukileri var. Konya'ya gelirseniz zaten Mevlana Türbesi'nin orada tek bir kahve dükkanı var. Orası da burası. E, mutlaka burayı denemenizi öneriyoruz. Şimdi Mevlana'ya gidiyoruz.
Mevlana'nın babası Bahattin Veled'e Alaaddin Keykubat tarafından hediye edilmiş. E, gül bahçesiymiş esasında bu Selçuklu Sarayı'nın gül bahçesiymiş. Bu Sultan-ı Ulema'ymış Mevlana'nın babası. E, bu ona hediye edilmiş. Sonra Bahattin Veled yani Mevlana'nın babası ölünce e, buraya böyle türbe yapmak istemişler. E, Mevlana'ya başvurmuşlar. Hani babanıza bir türbe yapalım diye. Mevlana bunu kabul etmemiş. Hani gök kubbeden daha e, kudretli ne olabilir diye e, engellemiş, istememiş. Ondan sonra Sultan Veled, Mevlana'nın oğlu Mevlana öldüğünde on yedi Aralık'ta bin iki yüz otuz bir galiba. E, o zaman bu şey yapılmış, türbeyi yaptırmış babasının mezarının üstüne. E, ve Mevlana da buraya e, gömülmüş. Şimdi sandukalar var. İçeride o sandukaları gösteririz. E, içeride iki sarıklı ve tek sarıklı olmak üzere iki tane sanduka var. İki tane sanduka Mevlana ile oğlunun birlikte yattığı sanduka. Bir tanesi de babasının, Bahattin Veled'in sandukası.
Evet, giriyoruz.
Böyle. Mevlana.
Arkadaşlar bu müzenin e, girişi ücretli değil bu arada. Sabah dokuz ve on altı kırk arası açık.
Evet, giriyoruz. Mevlana biz geldik. Merhaba.
Şu an şurada gördüğünüz yeşil kubbe restorasyon halinde, e, dört tane fil ayağı, dört tane sütun üzerine yerleştirilmiş. Şu anda restore ediliyor sanırım.
Gel gel.
Divanı Kebir çekiyorum.
Çek çek.
Fihi mafih bu. İçindekiler içinde kalır.
Bu şey mesne şey, mektupları Şems'e yazdığı.
Bu, evet. Bu ne biliyor musun? Ee, arkadaşlar bu fihi mafi e, Mevlana'nın dost sohbetlerinde işte e, böyle işte müritleriyle yaptığı sohbetlerden oluşan e, alıntıların toplandığı oğlu tarafından, bildiğim kadarıyla oğlu tarafından yayınlanıyor ölümünden sonra.
Mektuplar diyor ama.
Evet, me-
Şems'e yazdığı mektuplar.
hayır, şey, le, şey Mecalesi Sabah, yani yedi tane mektup demek. O, o, o ayrı. Ha, evet mektuplar. Hayır, fihi mafi ve Meclisi Sabah. Evet, Divan-ı Kebir bu.
İmam-ı Kebir bu. Bunlar mektuplar. Bunlar da fihi mafi. O Mesnevi bu da. Abo.
Arkadaşlar burada Mevlana'nın cübbesi, sikkesi ve arakkisi mevcut. Onların hepsi onun kıyafetleri. Çok etkileyici bence.
Bu gerçekten gerçek mi ya?
Evet, gerçek.
Cübbesi. İnanılmaz bir şey. on üçüncü yüzyıldan kalan. Aynısı ya.
Burada bir ufacık bir Kur'an-ı Kerim var. Çok güzel büyüteç koymuşlar. Çok güzel ya. Çok acayip. Mevlana'nın sakalını neden öpüyorlar? Camları öpüyor insan. Baksana. Öyle mi yapılır?
Gerçekten çok ruhani bir yer.
Evet, çok güzeldi.
Hani tinsel bir yer. Ee, Şems-i Tebrizi'nin e, türbesini de görmek isterdik ama vaktimiz yok ona.
Ona dönüştü artık.
Ona dönüşte bakacağız. Ee, tabii Şems e, Mevlana'yı Mevlana yapan bir adam. Hani onlarla ilgili çok yazılıyor, çiziliyor. Ee, işte Şems'in sürülmesi, işte istenmemesi, Mevlana'nın yakındakiler tarafından, yakınındakiler tarafından sonra Konya'yı terk etmesi Şems'in e, değişik hikayeler. Yani bunları açıp okumak lazım. E,
Ee, yani ben bu konuda çok kitap okudum. Hmm, mesela bu e, en basitinden okuyabileceğiniz Elif Şafak'ın Aşk diye bir kitabı vardır. Burada çok güzel hani masallaştırarak anlatır e, Mevlana ve Şems'i. Mutlaka okumalısınız bence. Ve bence bu türbeyi mutlaka ziyaret etmelisiniz.
karavanımızı bu sokağa park ettik.
Yılbaşı tatilimiz için yine Şantigo kiraladık arkadaşlar. E, teşekkür ediyoruz Şantigo'ya bu güzel kiralama işlemi için. E, özellikle İzmir Şantigo'ya çok teşekkür ediyoruz. Biz İzmir'den kiraladık. Bodrum'a en yakın İzmir olduğu için nokta olarak. Her zaman gibi harika bir yolculuğumuz oluyor. E, teşekkür ederiz. Biz Kapadokya'ya gider.
Evet. Bu arada böyle bir caddeye park ettik. Güzel bir park alanı bulduk. Ana cadde de burada zaten bağlanıyor.
Evet, yani karavanı istediğimiz yere koyabiliyoruz.
Ama evet abi çok güzel ya.
<laughs>
Şimdi aç bakalım içinde kim var?
İç, içinde bakalım kim var?
İçinde kim var?
Şantigo'nun içinde kim var?
Şantigo'nun içinde birisi var.
Birisi var. Çok sevdiğimiz birisi var.
Evet. Bak kim var kim?
Kim var? Şila var.
Şila kızım.
Müzeyi gezerken onu alamadık maalesef.
Aynen biraz bekledi o arabanın içinde bize.
Biraz bekledi bizi ama gayet mutlu. Aşkım biz geldik. Anneyle baba geldi.
Uyuyormuş zaten.
Uyuyormuş benim kızım.
Hadi bakalım Kapadokya'ya gidiyoruz değil mi aşkım?
Hadi bay bay. <laughs>
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Konya Nevşehir yolundayız. Nevşehir'e daha yüz yetmiş sekiz kilometre var. Abi şunlara bakar mısınız ya? Şunlara bir bakın ya.
Yani nasıl oluyor da bunlar yol kenarında atılabiliyor? Nasıl oluyor abi? Nasıl oluyor? Neden çöplerimizi toplayamıyoruz ya? Çöplerimizi toplamaktan aciz bir millet miyiz abi? Nasıl oluyor abi? Sizin vicdanınız nasıl el veriyor abi şunlara? Nasıl olabiliyor ya? Ben anlam veremiyorum yani. Yani doğayı kirletmek değil bu artık. Yani bu doğa artık doğanın içinden geçmek ya. Tecavüz etmek doğaya. Böyle bir şey yok. Ya çok sinirleniyorum ya. Biz bu muyuz ya? Biz bu muyuz abi? Belki de buyuz abi. Belki de biz buyuz abi. Buyuz yani. Buyuz abi. Hiç bana kimse laf anlatmasın abi. Ayıp ya, yazık. Arkadaşlar hava eksi beş derece. Sabah yedi buçuk falan şu anda. İpek uyuyor. Ben balonları izlemeye kalktım. Çok iyi ya. Sileceğin şeyi kaldırdı. Bakar mısın? Bayağı buralar falan buz tutmuş.
Göreme, Ürgüp yolunda bir benzincideyiz. Asla su bulamadık hiçbir yerde. Çünkü benzin istasyonlarındaki insanlar e, sular donduğu için kapatmışlar. Gerçekten çok soğuk. E, şimdi Çağdaş bakın karavana nasıl su dolduruyor.
Ya e, bunlar normalde AdBlue bidonları. Şöyle bir aparatı var. Bu arada niye böyle yapıyorum diyeceksiniz. Onda da bizim artık eksikliğimize mi diyeyim? Şantigo'nun bize kısa hortum vermesine mi diyeyim? Ee, sağ olsunlar bir tane lavabodan, tuvaletin lavabosundan ee, su alabilirsiniz dedi hortumunuz varsa. Ama hortum yetmedi abi. Hortum bir metre. Neye yeter? Nasıl gireyim buraya? Tuvalet şurada. O yüzden e, öyle bir çözümle, yani biraz çok fazla tekrar olacak. beş litrelik bidon. iki yüz altmış litre e, deposu var. iki yüz altmış bölü beş ne eder aşkım?
Bayağı eder.
Yani en az elli sefer yapmam gerekiyordu. Bakın. Hortum da bu.
Hortum şey ya, iki metre falan.
Bir şey söyleyeceğim. Siz siz olun. Böyle kısa bir hortumla yola çıkmayın. Bak tuvalet burada.
<laughs>
Şurada bitiyor.
Kapıda bitiyor hortum.
Yani o yüzden siz siz olun, en az yirmi metre otuz metre alabildiğiniz kadar su hortumu şart abi. yedi buçuk sekiz suları.
Günaydın. Saat sekiz buçuk şu an.
Ha evet.
Ee, ama aslında bu olay tam olarak yedide başladı. Ee, yediden beri dışarıdayız ama arada içeri girmek zorunda kalıyoruz çünkü inanılmaz soğuk. Yani eksi iki dereceydi ben ilk çıktığımda.
Ha, arabanın buzlarına bakar mısın?
Araba buz tuttu. Ee, yerler kırağı. Ee, çok ciddi bir soğuk var burada. Ee, fakat masal gibi arkadaşlar. Biz binmedik. Ee, hem ekonomik olarak bize çok <laughs> uygun değildi. Hem de e, korkuyoruz. O yüzden binmedik. E, zaten balonlara binenler genelde turistler oluyor. E, <laughs> evet, bir toplama işlemi var.
Bak arkada bir toplama işlemi oluyor. Balonlar buraya mı? Biz balonların indiği yeri seçmişiz. Zor iş be. Burası böyle bir tepe. İnsanlar resim çekiliyor. Bu da bizim canavar. Buz tutmuş canavar. Gerçekten çok hastayız.
İkimiz de hastayız yani. E, nasıl döneceğiz bilmiyorum.
Yani böyle döneriz ya, ne yapacağız?
En kötü dönmeyiz. Ne yapalım? Baloncu oluruz.
Gece eksi onu gördük.
Evet, eksi onlardaydı. İnanılmaz soğuk ya. Gerçekten Kapadokya'ya gelmek için yanlış bir zamanmış.
Yok be, soğuğu da yaşayalım ya, sürekli Bodrum Bodrum.
Yani işte Bodrum'dan sonra bize burası Rusya gibi geldi.
Şila sabah gezisinde. Kızım. Gel. Kızılçukur diye bir yerdeyiz. İnanılmaz bir vadideyiz. Arkamdaki manzara inanılmaz. Yani ben böyle bir şey görmedim. Hani öyle böyle Grand Canyon falan diyorlar ya. Ama ya yalan abi, ülkemizde bak ne güzellikler var ya.
Yalan o iş. Gerçekten harika bir ülkemiz var.
Gelin abi buraya. Baksana abi.
Müthiş.
Bakın şimdi sizi. Beni görmeyin, bizi görmeyin.
Evet, hiç bize gerek yok.
Sadece bu güzelliği görün. Şuralara bakar mısın?
İnsanlar yürüyor. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Şuradan şöyle bir yürüyor. Şurada bir güzel bir kaya var. Oraya yürüme taraftarıyım. Şila da bizimle beraber keşfediyor. O insanlara bakın, oralara kadar çıkmışlar. Ee, inanılmaz. Müthiş, müthiş, müthiş.
Yalnız burası tam bir kamp alanı.
Tam bir kamp alanı gerçekten. Kızılçukur diye yazarsanız çıkar arkadaşlar. Göreme Milli Parkı diye geçiyor. Orada arabanızı park edip böyle yürüyebiliyorsunuz. Of ya, şunu bir görmeniz lazım. Bakın nereye yürüyoruz biz.
Gerçekten doğa harikası. Gel kızım.
Şila dört çeker, biz iki çekeriz. Of.
Bu nedir abi? Of. Şurayı göster.
Bence şu kayaya gidebiliriz. Arkasında devam var mı bilmiyorum ama.
Valla devrilmez değil mi?
Aşkım bunca yıldır devrilmemiş.
Yok bu çünkü uyarı veriyorlar her yerde.
Sen geçerken mi devrilecek? Ya sen geçerken devrilse zaten hani git Milli Piyango oyna. O kadar yani şansın.
Ay bu kadar çıkabiliyorum.
Gel.
Ama bir de inişi var yani.
Gel.
Enough.
Gel.
Yoruldum ha. Tam burası okey.
Evet.
Ha.
Oha.
Gel buraya Şila.
Oh.
Ay çok korkunç.
Muhteşem.
Çağdaş.
Muhteşem bir yerdeyiz.
Gel. Gel.
Buradan yemin ediyorum düşsen e, seni vadinin eteklerinden alırlar.
Ay. Hayır. Sen şu Japonlara bak, pıt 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 nasıl çıkıyorlar. Bu gece burada kalacağız. Aşkım çok şansını zorlama lütfen ya.
Tamam ya. Aa.
Lütfen. Aa, sapıtma.
Bakar mısınız şuraya? Şimdi Japon kafilesi orada. Güzel resim çekiyorlar onlar. Oraya gidelim.
Merhaba ne demek?
Bunlar Çin galiba.
Ha?
Çinli. Bunlar Çinli galiba.
여기서도 멋있어. 아빠가 여기서 찍어도 멋있어. 아빠 조금 이쪽으로 와. 여기서 찍어드리고.
Zirvedeyim canım, göremiyorum. <laughs> Yani herhalde kaç bin fitteyiz bilmiyorum. Gerçekten çok yorulduk.
bin üç yüz on beş.
bin üç yüz on beş metredeyiz. Ee, hava çok güzel bugün, çok acayip bir şekilde. Ya da biz içlik giydik. Decathlon'un içliği efsaneymiş bu arada. Yani inanılmaz.
Evet.
Dün donuyorduk. Bugün içliği giymek aklımıza geldi biraz.
Bakın şurada tüm heybetiyle Erciyes Dağı.
O hangi dağ?
Erciyes, evet.
Emin misin? İnişteyiz.
Güney Korelilermiş arkadaşlar, sorduk.
Her çıkışın bir inişi vardır.
Güney Korelilermiş. Ne Çinli ne Japon. Güney Koreliler güzel insanlar ya. Sıcak insanlar yani.
Mutlaka gelmelisiniz ama bu mevsimde değil.
Niye canım, hava sıcak.
Ya şimdi burada efil efil giyinmek vardı. Çıkıp buraya böyle hani serinlemek vardı.
Şerife sorsana nereliymiş diye.
Where are you from?
Oh, from Korea, uh, South Korea.
Korea. South Korea.
South Korea.
And you?
We are from Turkey.
Turkey. Ah, yeah, yeah, here.
Yeah. We live in Bodrum.
Oh,
But we came here for vacation.
ah, great.
Yeah.
Yeah, that's great.
We love South Korea.
Huh?
We love South Korea.
Oh, yeah. Actually, <laughs> yeah, we are uh, a, a kind of brother sister country relation.
Sim yeah, similar culture, yeah.
Yeah, yeah, yeah. Actually, uh, uh, from the southeast coast area, Pohang.
Are you from Seoul?
Yeah, but some of my the family members are from Seoul.
Okay. Did you like here?
Yeah. <laughs> Well, yeah, yeah, it's wonderful.
Magic, yeah.
Enjoy your trip.
Yeah, sure. You too.
Bye bye.
Yeah, yeah.
You too. Have a nice day.
Bye bye.
Thank you. Nasıl bir yerde olduğumuzu görseniz bayılırsınız. Hatta görün bence. Şu an uçurumun kenarında oturuyoruz. Şu ağaca bayıldım. Bunun el açması gözlemesini yiyeceğiz. Buralarda gözlemeler çok güzel oluyor. Çünkü gerçekten hamurdan açıyorlar. Yufkadan değil.
Balon kalkış saati genelde altı altı buçuk oluyor kış zamanlarında. Ee, şuralardan falan kalktığını söylüyorlar balonların.
Hop hop.
Biz şimdi Göreme'nin öbür tarafındayız. Diğer tarafındayız. Kızılçukur Vadisi'ndeyiz.
Bu vadide <laughs> Asmalı Konak vardı gençliğimizde.
<laughs>
Bu vadide. Ben birazdan burada gitar çalarım. Gitarım arabada.
İyi hadi bakalım.
Çok güzel.